Değerli dostlar merhaba. Çubuk Hayvan Pazarı'ndayım. Çekimlerime başlayacağım. Sisten geldik arkadaşlar. Bayağı bir sis var. Çubuk komple sise bulanmış. Fiyatlarımız neler? Bakalım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada da inekler var. Holstein'lar. Fiyatları nedir? Maşallah. Sütleri akıyor. Arkadaşlar ineklere yüz lira diyor abimiz. Aşağı yukarı yirmi beş kilo süt verirmiş. İnekler yüz lira üst üste arkadaşlar. Senin mi başkanım, kaçar lira? Kalitelerimiz. Maşallah. Kaçar lira diyoruz abi? elli beşer lira. Hay maşallah. Kaçar kilo gelir abi yaklaşık? Arkadaşlar abimiz Çubuk Hayvan Pazarı'nda kaliteli malları getirmiş maşallah. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarların olsun. Kolay gelsin. Başkanım kolay gelsin. Kaçar lira kaliteler?
Abi hiç bilmiyorum.
Kaç lira diyoruz buna abi?
Buna altmış sekiz lira diyoruz abi.
Ay maşallah.
Kalite.
Kaliteler. Aa, kardeşim kaliteleri getirmiş.
Kalite
altmış sekiz lira.
dokuz aylık, dokuz aylık. İndirime düştü, indirime.
dokuz aylık. İndirimde.
Evet, indirime düştü hemen.
Kampanya diyorsun maşallah.
Kampanya.
Hayırlısı. Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
iki yüz elli kilo canlı.
yüz elli kilo canlı gelir diyor abimiz. Şöyle bakın, pardon. Abi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Karşıda kavgam var, pazarlık mı var bilemedik. Pazarlık oldu. Hangisine oldu abi?
Karşıda.
Kaçar liraya oldu ki?
Dur bakalım karşıda. Arkadaşlar bir gidelim. Neyin pazarlığı? Kavga çıktı sandık ya. Oo. Ay maşallah. Danalar güzelmiş arkadaşlar. Ay kaç lira oldu? Aha. Kaç ara bitti abi? Kaç ara bitti? Ben, ben dedim kavga var dedim ya. Kaça satıldığını öğrenemedik ama bakalım. Pazarlık olmadı herhalde. Arkadaşlar danalar doksan yedi bin liraya olmuş. Alana satana hayırlı olsun. doksan yedi bin. Arkadaşlar inekler yetmiş beşer liraymış. Kısır. Maşallah.
Kolay gelsin abi.
Abi hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Kaça satıyoruz?
Bunları aldım.
Aldın mı? Kaça aldın ha?
İki bak bir de orada üç.
Kaç lira dedik abi?
Şunu yüz yirmi aldım.
yüz yirmi. Hayırlı olsun abi. Maşallah. Dişi mi üçü de abi? Erkek erkek. Erkek. Hay maşallah. yüz yirmiye bitmiş. Alana satana hayırlı olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kaça satıldı abi danamız? Maşallah.
yüz on sekize verildi.
yüz on sekiz. Şu. Hay maşallah. Kaç kilo gelir abi yaklaşık? Yaklaşık kaç kilo gelir abi? üç yüz altmış üç yüz yetmiş etli arkadaşlar. Alana satana hayırlı olsun abi. Hayırlı işler. Başka var mı abi sizin satacağınız, sattığınız?
Bu da seksen liraya verildi. Beş tane inek var orada.
Bu da seksen liraya verilmiş arkadaşlar bu da maşallah. Pazarlıkları kaçırmışım ben o zaman. Dayım senin inekler hangileri?
Onlar onlar. Hepsi ikisi.
Kaç lira diyoruz abi?
Ha, beş tane orada.
beş tanesi. Kaç lira?
doksanlar istiyor. doksan yüz beş.
doksan. doksan ile yüz beş arasında arkadaşlar. Şöyle bakın maşallah. Kaliteli inekler.
doksan ile yüz beş arası kalite. Maşallah.
doksan ile yüz beş mi?
Şunlar
Öyle deme dayı ya. Sonra millet geliyor fiyat.
abo. Buna ne olmuş öyle?
Onun memesi bozulmuş, gitmiş.
Arkadaşlar abimiz fiyatlarını verdi maşallah. Kaliteli hayvanlar Çubuk Hayvan Pazarı'nda ucuz. Şöyle bakın.
Sen YouTube'da mı yayınlıyorsun abi?
Evet abi.
Bir ara senin gibi birini dinleriz. Sungurlu'ya kalktık. Ta
Bunu kapatın ya. Ha, ondan sonra ona yok. Ne oldu? Yapamadık mı ya?
Bunlar senin mi kaliteli? Kaçar lira diyoruz abi?
Bunlar altmışar lira diyoruz abi.
Hay maşallah. altmışar lira dedi abimiz. Kaç kilo gelir abi yaklaşık? Kaçar kilo?
Yaklaşık yüz elli yüz altmış kilo.
yüz elli yüz altmış. Bunlar kaç aylık abi? Erkek danalarımız?
Bunlar sekiz aylık.
sekiz. Arkadaşlar abimiz Çubuk Hayvan Pazarı'nda. Kalitenin adresi Çubuk. Maşallah.
Çekiyorum dayı.
Çekiyorum abi. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Biz seni çok izliyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hayırlı pazarlarınız olsun. Sağ olasın.
Sizin tavsiyeniz üzerine geldik.
İnşallah. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. YouTube Suat Pazar'da. Hayırlı işler. Başkanım kolay gelsin. Abi hayırlı işlerin olsun. Hayırlı pazarların olsun.
Beş bilemezsen yarısını ver.
Kuzulara ne diyorsun? Kuzulara ne diyorsun?
Yok lan ucuz vereceğim. Al oğlum, tam içeride duruyordu. Kuzu da al sat ona adala.
Kaç para? Kaç para?
Altışar kaymağı ona. Müşteri siker, müşteri ondan idi ben.
elli sekiz buçuk milyar tutar. altmışa da satarsa bu satar. Yani başka atsan diye kazanmaz değil ki.
Ben de sizin gibi adamlara vereceğim.
Ha.
Kime vereceğim?
Üst üste altı buçuk lira arkadaşlar.
Yok buranın dediği de.
Onun dediğinden kaç yapıyor?
Ya bu elli dört diyor da biz altı çarpı buçuğa alıp verin dedik. elli sekiz buçuk gidiyor.
Al, altmışar lira verdim. elli dört lira verdim.
La ben anlamam, onun dediğinden ne yapıyor, senin dediğinden ne yapıyor?
Ya onun dediği boş.
Ortayı bulacağız oğlum, ikiye bölün.
Acaba abi boş.
Benim dediğim dedik ya Cumhuriyet beş üç al, altı kalmam bas.
Sen tutmayın ya bırak.
Kaçar lira diyor başkan? Kaçar lira diyorlar?
Tane var dört yüz yetmiş yedi. elli iki tanesi dört yüz yetmiş mi? Kaça geliyor ki tavuğun?
dokuz bin yüz elli.
Kaç bin?
dokuz bin yüz elli.
dokuz bin yüz elli maşallah. Arkadaşlar hep erkek. Maşallah. dokuz bin yüz elliye pazarlık ediliyor mu? Olmadı. Daim onar lira diyor. Abimiz de dokuz bin liraya almaya çalışıyor. Bakalım. Başkanım kaçar lira diyoruz kalitelere?
kırk sekizer abi.
Hay maşallah. kırk sekizer lira. Dişi değil mi abi düve bunlar?
Dişi evet abi.
Kaç aylık abi yaklaşık?
Abi bilmiyorum ya, biz de almışız.
Ha, peki. Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Arkadaşlar dişi düveler abimiz fiyatını verdi. Çubuk Hayvan Pazarı. Hayırlı işler. Başkanım hayırlı işler. Kolay gelsin. Kaliteleri getirmişsin maşallah. seksen üçer lira mı dedin abi? Ay maşallah.
Mal kemikli de.
Üst üste seksen üçer lira arkadaşlar. İnekler seksen üçer lira maşallah. Başkanım tosunlar sizin mi? Hayırlı olsun. Selamünaleyküm. Kaçar lira bu kaliteler?
İki tane de olur.
yüz on lira maşallah.
Zenginsin desene.
Ay maşallah. Şu dördü değil mi abi? yüz on dördü. Kaliteler Çubuk Hayvan Pazarı'nda arkadaşlar. Abimiz getirmiş. Kaçar kilo gelir abi yaklaşık?
dört yüz elli beş kilo canlı.
dört yüz elli beş yüz. Bunlar da mı sizin abi? Bunlara ne diyoruz başkanım?
seksene.
seksen lira. Arkadaşlar geldiğinizde abimiz yardımcı olur. Kaliteli mallar Çubuk Hayvan Pazarı'nda. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlarınız olsun. Kolay gelsin. Şöyle bakın.
Aman aman.
İki de sana yetmeyi mi yiyor?
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Başkanım kaç lira dedi kalitemize?
Abi buna elli beş diyoruz.
elli beş lira düvemiz. Maşallah. Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
iki yüz kırk iki yüz elli kilo falan gelir abi.
Ay maşallah. Abimiz Çubuk Hayvan Pazarı'nda arkadaşlar, gelirseniz yardımcı olur.
sıfır beş otuz bir altı yüz seksen bir sıfır altı yetmiş bir. Her türlü mal toplanır. Yardımcı oluruz.
Toplanır, alınır, yardımcı olun. Senin danalar da vardır abi.
Ve büyük malım da var abi ileride.
Büyük mallar da var. Abimizin numarasını verdik arkadaşlar. Size yardımcı olur ararsanız. Kaliteli mallar abimizde inşallah. İsim neydi abi?
Teşekkürler abi. Kaan abicim.
Evet, Hakan abimizin. Hayırlı işler. Dayıcım nasılsın? Hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Kaliteleri getirdin gene herhalde dayıcım. Sata, sattın mı?
Malı mı?
Bitti mi mallar?
Allah bereket versin.
İyi, Allah alana satana hayırlı etsin.
Size de hayırlı olsun.
Teşekkür ederim dayıcım. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Senin gibi delikanlıya helal olsun.
Teşekkürler, sağ ol dayıcım. İneklerin çifti yüz doksan liraymış.
Bir ara bakalım o ne yandaymış.
Değerli dostlar merhaba. Çubuk Hayvan Pazarı'ndaki çekimlerimi burada sonlandırıyorum. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkürler arkadaşlar. Sizler için fiyat araştırmalarına devam ediyorum. Suat Pazar'da arkadaşlar. İnşallah farklı pazarlara da gitmeyi düşünüyorum. Kanalıma abone olup like attığınız için ayrı ayrı teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.